Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün güzel bir kahvaltı yaptıktan sonra kahve keyfini de yaptık sizlerle birlikte. Ondan sonra videoyu başlatmak istedim. Banyoda çok ufak bir dolabım var. Onun için düzenleyeceğiz hep birlikte. Hem dolap içinin düzenini size göstermek istiyorum. Nasıl yapıyorum, nasıl yerleştiriyorum. Hem de kullanmadığım ürünleri bir kenara ayıracağım. Arkadaşlarıma vereceğim, kullanan arkadaşlarıma. Hem de atılacakları bir kenara ayıracağız sizlerle birlikte. Orayı bir ayıklamış olacağız. Gelin hep birlikte dolabı düzenlemeye başlayalım. Evet, ilk önce alt rafı şöyle indirdim hepsini. Daha rahat görebilmek ve burayı da silebilmek adına üst rafı da daha sonrasında yapacağım. İlk önce alt rafı yapmakla başlayalım.
Bu beyaz organizatöre böyle hemen elimin altında olabilecek işte saç kremlerim, deodorantım vesaire şeyleri koyarak kullanıyorum. Yerleştirmeye başlayalım. Bir yandan da ellemeye devam edeceğim. İşte kullanmadığım tarihi geçmiş ürünleri kenara ayıracağım. O şekilde yerleştirmeye başlıyorum.
Bu da eriniyor. Bunu bayağı da kullanıyorum. Evet, buraya koyalım. Hemen. Yavaş.
Rujlarımı, kalem rujlarımı ve geri kalan ürünlerimi yerleştireceğim. Daha sonrasında da kaldıracağız birlikte.
Dudak kalemlerimi koyuyorum. Bu rimeli kullanmıyorum. Kullanmadığım bir rimel. Arkadaşlarımdan birine vereceğim. Bunu ayırıyorum kenara. Yine dudak kalem rujlarımı, işte parlatıcımı buraya koyuyorum. Eyelinerımı geri kalanlarda bir zaten şöyle olmuş olalım. Şöyle kalem rujlarımı, eyelinerımı, parlatıcılarımı buraya koydum. Hemen şöyle koyalım. Diğerine de böyle kirpik vardı, kirpiği kullandım. Onu koyuyorum. Yine şu highlighter'ımı koyuyorum buraya da. Bir tane de pudram vardı. Bunu da altına mı?
Kullandığım ürünleri buraya yerleştirdim. Organizatörümü şimdi dolaba kaldırıyorum. Şöyle bir organizatör almıştım rujlarım için. Şimdi buradaki rujlarımı bu organizatöre yerleştireceğim.
Rujlarımı da şöyle yerleştirdim. Bunları da kaldırıyorum dolaba. Şöyle tırnak stickerlarım da var içinde. Hadi düzenleyelim birlikte. Renkli, 3 farklı renkli ojelerimi koyacağım. Termal oje diye geçiyor. İşte sıcakta, soğukta, ılıkta renk değiştiren ojeler. Mara'nın ojeleri. BİM'e geldiğinde almıştım. Gayet de memnunum. Fırçası da çok güzel. Şöyle hatta bir tanesinden sizlere göstereyim. Kolay sürümü var. Fırçasıyla kolayca sürebiliyorsunuz. Daha sonrasında tırnak için yağım var. Onu kullanıyorum. Bunu da koyacağım. Şunu bayağıdır kullanmıyorum. Bunu vereceğim. Ayıralım kenara. Bu rengi de kullanmıyorum. Bunu da vereceğim. Bunu da ayıralım. Bu da bayağıdır kullanmıyorum bunu. Bunu da kenara ayırıyorum. Bunu severek kullanıyorum. Bunu kenara koyacağım. Şu rengi bayağı bir kullandım. Flormar'ın kaç numaraydı? Şöyle kodunu da sizlere göstereyim. Bunu çok severek kullandım. Çok güzel bir renk. Bunu kullanıyorum. Şunu bitirmişim neredeyse. Ve zaten sanırım kurumuş. O kırılmış sanırım. Bunu atıyorum. Kapanmıyor da kapağı. Siyah rengimi şöyle alalım. Beyaz, birkaç tane beyazım var. Onları bir ayıklayacağım. İçlerinden parlatacağım. İki tane aynı renk ojem varmış. <laughs> Bekarlığa veda zamanı almıştım arkadaşlarıma dağıtayım diye hediyelik olarak. Fazladan kalmıştı bende. Bir tanesini arkadaşıma veriyorum. Bir tanesi benimle kalıyor. Bu rengi kullanıyorum. Şu nude ve pastelin renklerini kullanıyorum. Bordo kullanıyorum. Şu sarı renk efsane kullanıyorum. Bunu da kullanıyorum. Şimdi şu beyazı da ayıklayalım.
Kurumuş. Kötü olmuş. Bu benimle kalıyor. Bunu da koyalım. Şöyle gri ve mavi renklerim var. Onu da koyalım. Bunu kullanıyorum. En son şuna da bakalım. Bu da kötü olmuş artık ve azalmış. Bunu da ayırıyorum.
Evet, ojelerimi bu şekilde ayıkladım ve bunu da kaldırıyorum. Böyle günlük kullandığım makyaj malzemelerini koyduğum bir çantam vardı. Artık böyle kenarlarından yırtıldığı için bunu artık kullanmayacağım. Atmayı düşünüyorum. Yerine şöyle bir makyaj çantası aldım. Şimdi içindeki eşyaları hem bakacağım kullanıyor muyum, kullanmıyor muyum diye, hem de yeni çantaya hep birlikte aktaracağız.
Şöyle bir pudram var. Bunu kullanıyorum. Bunu koyacağım. Şöyle bir allığım var. Onu da kullanıyorum. Bunu da koyalım. Şöyle hepsini çıkarayım, daha rahat olur. Rimel olarak Beaulis'in Liquid rimelini kullanıyorum. Bunu da koyuyorum. Pudra için fırçam, allık için fırçam ve far için fırçamı koyuyorum. Kaş için fırçamı koyuyorum. Güneş kremini koyuyorum. Bunu kullanmıyorum. Daha doğrusu bayağı bir zaman geçti. Açıldıktan sonra zaten herhalde bakayım. 6 ay kullanımı varmış. Bunun üzerinden bayağı bir zaman geçti. Artık kullanmayacağım bunu. Bunu ayırıyorum kenara. Günlük minik boy diş macunumla diş fırçamı kullanıyorum. İçine atıyorum hemen. Missha'nın BB kremi. Bunu koyuyorum. Rujumu koymuşum ama bu bayağı bir ağır bir ruj. Koyu bir ruj. Onun için bunu kaldırıyorum kenara. Bunun içine. Onun yerine parlatıcımı koyacağım. Fırça olarak şu ikisini kullanıyorum. Bunları koydum. Far olarak da Flormar'ın şöyle kahve tonlarında bir farım vardı. Onu günlük kullandığım için onu koyuyorum. Ve makyaj çantamı da
Bu şekilde kapatıyorum. Makyaj çantam da tamamdır. Bunu da kenara ayırıyorum. Normalde bu çekmeceye kalem rujlarımı falan koymuştum ama vazgeçtim. Şimdi fırçalarımı koyacağım buraya. Kalem rujlarımı da o rujlarımı koydum. Organizatöre aktardım. Zaten en son halinde çekeceğim size dolabın. Fırçalarımı buraya koyacağım. Hem kapalı kalmış olur, daha iyi olur diye düşündüm. Şimdi fırçalarımı buraya aktarıyorum.
şöyle. Maskelerimi uyguladığım fırçam kalıyor. Bunu da burada kullanıyorum. Bunu da kullanıyorum. Şunları bir ayıklayalım. Bunu kullanıyorum. Bunu kullanmıyorum. Şimdi kenara. Bunu kullanıyorum.
Ve kullanmadığım fırçalarımı da şöyle ayıklamış oldum. Buna benzer fırçalarım olduğu için kenara ayıracağım. İsteyen arkadaşlarıma bunları vermeyi düşünüyorum. Dolabıma şöyle organizatörümü bu şekilde yine yerleştirdim. Aynı yerine koydum. Rujlarımı şöyle arka tarafa doğru yerleştiriyorum. Ojelerimi de onun önüne yerleştirdim. Alt kısmı bu şekilde düzenlemiş olduk. Bir de saç spreyi var günlük olarak kullandığımız. Saç spreyini de şu kenara koyuyorum ki rahatça ulaşabilelim. Alt rafımızı bitirdik. Şimdi üst rafımıza geçiyoruz. Evet, şu ürünlerimi her zaman kullanmadığım için onları ayrı bir sepetim var. Ona yerleştireceğim şimdi. Evet, şöyle bir sepetim var. Her zaman kullanmadığım ya da işte pamuk bittikçe yerine eklediğim ürünleri bunun içine yerleştireceğim. Hemen alttaki dolabıma kaldıracağım. Gözümün önünde durmasın. Çok da kalabalık oluyor burası, karışık oluyor. Hem de sadeleşmiş olacak böylelikle. Şimdi bunu yerleştirelim. Şöyle seyahat boy şişelerimiz var. Onları kaldırıyorum. Şunlar da benim kullandıklarım. Onları da koyuyorum içine. Şöyle sepetimi doldurmuş oldum. Evet, sepetimi de yerleştirdikten sonra şöyle alttaki dolabıma kaldırıyorum. Ve şimdi sıra geldi ilaç kutuma. İlaç kutusunu da düzenliyorum hemen tarihlerine bakıp onu da yanına kaldıracağım.
Şöyle koyalım. Ondan sonra benimki lazım olur. Tekrar daha yeni aldık ya. Çantalarıma yeni almışlar koyuyorum. Çantalarıma böyle koysun. 4. Şöyle şöyle. Şöyle dursun. Bakın. Bunu da tarihi vardır ama.
İlaç kutumu da şöyle ayıkladım. Poşetlerden, işte tarihi geçmiş ilaçlardan arındırdım güzelce. Alttaki sepetimin yanına yerleştiriyorum. Koyduğum 3 katlı organizatörüm var. Renkli küpelerimi koyuyorum. Siyah ya da metal küpelerimi koyuyorum. Gold detaylı küpelerimi yerleştiriyorum.
Şöyle renkli küpelerimi yerleştirdim. Bu aldığım küpelerin kağıtlarını atmıyorum. Buna koyunca daha da böyle düzenli, hemen elime attığımda bulmamı yardımcı oluyor. Onu da içine yerleştiriyorum. Renkli küpelerim bitti. Şimdi sıra geldi gümüş detaylı ve siyah renkli küpelerime. Ve siyah ve gümüş detaylı küpelerimi de bu şekilde ayıklamış oldum. Şöyle bir köpüğüm vardı. Hemen ona yerleştirdim. Daha düzenleyici oldu. Onu da hemen kenarına yerleştiriyorum. Sallanan küpelerim de diğer tarafında kalıyor. Ve gold detaylı ve karma karışık <laughs> katımıza hemen onu da düzenliyorum.
İlk önce içindeki bileklikleri çıkaralım ve tel tokalar da var. Tel tokaları da ayıklayalım. Bayağı bir karışmış iç içe. Küpelerimi ve kolyelerimi, işte bilekliklerimi, içindeki tel tokaları bir kenara ayırdım. Şimdi içine karışan renkli şeyler varsa onları ayıklayacağım. Ya da işte dediğim gibi atmadıysam şöyle bunu kırılmış, bunu ayıklayalım.
Şöyle kartlarıyla birlikte içine yerleştiriyorum. Dediğim gibi bunu da atmamıştım. Hemen yanına şimdi taktıklarımdan yerleştireceğim. Daha kolay bulmak adına. Şöyle koymuş olduk. Şunun rengi atmış. Şunu ayıklayalım. Kırılmış. Onu da koyalım. Bunun arkasını buradan yerleştirelim.
Gold detaylı ya da işte bronz detaylı küpelerimi de bunun içine ayıklamış oldum. İçinde bayağı bir kolyelerim, işte tel tokalarım falan karışmış. Bayağı bir <laughs> mücadele verdim ama sonunda bunu da bitirmiş olduk. Her zaman kullanmadığım için üst rafıma kaldırıyorum. Tel tokalarımı ve paket lastiğimi bu kaba yerleştiriyorum. Rahatlıkla zaten kullanıyorum. Buna hiç dokunmayacağım. Burada da sarı tel tokalarım var ya da ince detaylı tel tokalarımı da bunun içine yerleştiriyorum. Şöyle bir saksım vardı. Arkadaşım hediye etmişti. Renkli paket lastiklerim var. Ona da bunu yerleştirmeyi düşünüyorum. Şöyle yerleştirelim. Hem paketinden ayrılmış olur hem de paketi yer kaplamaz. Bunu da atmış oluruz. Kötü görüntüyü kaldırmış oluruz. Tel tokalarımı da hemen küpelerimin yanına yerleştiriyorum. Daha sonrasında da şöyle manikür pedikür için peelinglerim var. Bu daha hiç açılmamış. Bunu o hiç kullanmadıklarımın arasına alacağım. Bunu şu anda kullanıyorum. Daha bitmedi. Banyo tuzum var. Lavanta kokulu. Ben çok, çok memnunum bundan. Hemen sıcak suyun içine, ılık suyun içine koyuyorum. Ayaklarımın içine koyup bu tuzla ovalıyorum. Çok güzel yumuşatıyor ve pedikürden önce bakım yapmış oluyor.
Bunları da kullandığım için şunu kenara alıyorum ve ikisini hemen yukarı rafa kaldırıyorum. Hiç açılmamış şöyle BİM'e gelmişti. Makyaj süngerim var. O da şöyle hiç kullanmadıklarımın arasına gidiyor. Bu ikisini oraya kaldırıyorum. Şöyle far paletlerim var. Onu da yukarı rafa kaldırıyorum. Şöyle de siyah nokta için bir kitim vardı. Onu da yukarı rafa kaldırıyorum. Kullandığım vücut kremi var. Vücut kremimi de yukarıya kaldırıyorum. Dolapları bitirdik. En sonunda şöyle parfümlerimi koyduğum bir şöyle tepsim var. Onu da hemen düzenliyorum. Ayıklayacağım bir parfüm yok açıkçası. Sadece bir kokuyu hiç kullanmadım. Onu ayıklayacağım. Onu kenara kaldıracağım. Geri kalanlarını tekrar tozunu alıp yerine yerleştirmeyi düşünüyorum.
Çıkıyor. Siyah tabanı. Şöyle. Bunu da şöyle yapalım. Kalsın. Şu parfümümü kenara ayırdım. Koyduktan sonra şöyle bir deniz kabuğum vardı. Onu da önüne koyuyorum ve
Tepsim hazır. Parfümlerimi de bir güzel sildikten sonra yerine yerleştiriyorum. Dolabımda şöyle dış tarafını da sildim dolabımın içine bu şekilde yerleştirmiş oldum. Ne zamandır yapacaktım, ertelediğim bir şeydi. Hazır evdeyken dedim orayı bir düzenleyeyim. Çünkü elime attığım zaman bulamıyorum artık neye alacaksam oradan. Bayağı bir kurcalamak zorunda kalıyorum ve birbirine girmişti artık. Yani beni düzelt diyordu neredeyse. Güzelce kullanmadığım ürünleri ayıkladım. Tarihi geçmiş ürünleri de ayırmış oldum. Orası güzelce bir ferahladı. Temizliğimizi de yapmış olduk böylelikle. İlk defa böyle bir video çekiyorum, düzenleme videosu. Umarım hoşunuza gitmiştir. Yorumlarınızı bekliyor olacağım. Hala abone değilseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.